Kurban Bayramı tatilinin idari izinler ile birlikte 9 güne çıkması, iç pazarda şimdiden hareketlilik başlattı. Bu karar gözde turizm merkezi Fethiye'de de sevinçle karşılandı. Fethiye'deki otellerin doluluk beklentisini %90 seviyelerine ulaştı. Seçim nedeniyle geç başlayan turizm sezonun, Kurban Bayramı tatiliyle birlikte hareketlenmesi bekleniliyor. Tatilin esnaflara can suyu olacağını ifade eden Ölüdeniz Turizm Geliştirme Kooperatifi Başkanı Muhammet Kökten, bayramda büyük bir yoğunluk beklediklerini söyledi. Öte yandan her bayramda ve yoğun sezonda Ölüdeniz'de yaşanan trafik sorununa da değinen Başkan Kökten, alternatif bir yola ihtiyaçlarının olduğunu hatırlattı.
Sezonun iyi geçeceğini umut ediyoruz. 9 günlük bayram tatili biz işletmeciler için bir can suyu oldu. Sezonun hareketlenmesine neden oldu. Seçimlerden sonra da rezervasyonlar bizi mutlu edecek derecede artmaya başladı. O yüzden mutluyuz. Seçimlerin bitiminden sonra hareket başladı diyebiliriz. Önümüzdeki süreçte Temmuz ve Ağustos aylarında rezervasyonların bayağı yoğun olduğunu gözlemliyoruz. O yüzden bizim için iyi bir sezon olacağını düşünüyoruz. Bayram döneminde de ve yoğun sezonda biliyorsunuz Ölüdeniz'de giriş ve çıkışta yol ve trafikle ilgili sorunlarımız hala devam ediyor. Bu sorunun işte açılması için, bu sorunun çözülmesi için bizim alternatif yola ihtiyacımız var. Bu konuyla ilgili de zaten gerekli yerlere de isteklerimizi ve nelerin olması gerektiğini ilettik. İnşallah bu da bizim için bir çözüm olur. Kısa bir zamanda çözüm olur ve bu trafik sorunundan kurtuluruz diye umut ediyoruz.